Arkadaşlar merhaba. İshal olup da devam ediyor ve geçmiyorsa basit bir yöntem var. Bu 10 dakika içinde ishali tamamen geçiriyor. Bir bardak sade gazozumuz var. Sade gazozlardan. Ondan bir tane de aspirinimiz var. Bunu şişede içebilirsiniz. Bardağa da atabiliriz. Atıyoruz içine. Karıştırıyoruz. Ve ishal olanlar bunu içerse 10 dakika sonra ishali kesiyor. Asit bildiğiniz gibi zaten ishale iyi geliyor. Buna da aspirin ilave edersek 10 dakika içinde kesiyor. Basit bir yöntem ancak geçerli bir yöntem. Yalnız küçük çocukların ve aspirine alerjisi olanların bunu kullanmaması gerek. Diğer büyük insanlar, aspirine alerjisi olmayanlar bunu kullanarak rahatlıkla ishali geçirebilirler. Aspirin haricinde bir yan etkisi yok. Zaten gazoz, sade gazoz. Aspirin de çoğu kişi zaten kullanıyor. Ancak kullanmaması gerekenler bu yöntemi uygulamasınlar. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.